altı Ekim e, Dünya Günü dolayısıyla daha iyi beslenme, daha iyi bir çevre ve daha iyi bir yaşam mümkün. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün Dünya Gıda Günü dolayısıyla her yıl belirlediği farklı bir tema bağlamında on altı Ekim tarihinde çeşitli etkinlikler düzenlemektedir bildiğiniz gibi. Yapılan bu etkinliklerle gıda üretimi, tüketimi ve gıda güvencesine ilişkin konular gündeme taşınarak küresel anlamda büyük öneme sahip gıda ve tarım politikalarına dikkat çekmeye çalışmaktayız. Bu yıl yine Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün e, Gıda Günü dolayısıyla belirlemiş olduğu tema eylemlerimiz geleceğimizdir şeklindedir. Gerçekten de yaptığımız ve yapacaklarımızın geleceğimizi belirlememesi gibi bir durum söz konusu değil. Hala sürdüren koronavirüs salgını döneminde en fazla gündeme, gündeme gelen kavramlar hepimizin tanık olduğu gibi gıda egemenliği, gıda güvencesi ve gıda güvenliği olduğu kadar yeterli ve dengeli beslenme ile birlikte bağışıklık sistemini güçlendirebilmesi için temiz su ve yeterli ve sağlıklı gıdaya erişimin gerekliliğini bir kez daha görmüş durumdayız. Dünyada halen sekiz yüz milyon üzerinde insanın, yani her dokuz kişiden birinin yatağa aç girdiği bir gerçektir. Ülkemizde ise insanlarımızın yüzde yirmi ikisi dengeli ve yeterli beslenememekte, yüzde sekiz buçuğu ise açlık sınırında yaşamaktadır. Unutulmamalıdır ki dünya üzerinde üretilen tarım ve gıda ürünleri dünya nüfusunu besleyebilecek miktar ve niteliktedir. Sorun, yaşanan açlık, bitkisel ve hayvansal ürünlerin yetersizliğinden kaynaklanmamaktadır. Adil olmayan gelir ve gıda dağılımından kaynaklanmaktadır. Ülkemizde de temel ihtiyacımız olan gıda harcamaları gider kalemlerimizde önemli bir yer tutmaya devam etmektedir ve her geçen gün bu oran gittikçe yüksek, yükselmektedir. Bu durum dar ve hatta orta gelirli aileler için her geçen gün birçok ihtiyacını ertelemek veya tamamen vazgeçmek sonucuyla karşı karşıya bırakmaktadır. Toplum, toplumun önemli bir kesimi temel gıda maddelerinde dahi kısıtlamalara gitmekte, dengeli beslenme bir yana açlıkla yüz yüze kalmaktadır. Pandemi süreciyle birlikte gelişmiş ülkeler kendi üretimlerini ve stoklarını arttırmaya çalışmakta, sınırlarını kapatmakta, ihracat yasakları koymakta, dış ticaret hacmi daralmakta, korumacılık önlemlerini arttırmaktadır. Ülkemizde ise söylem dışında maalesef yerli üretimi ve üreticiyi korumaya yönelik somut uygulamalar henüz ortaya konulmuş durumda değildir.
Ülkemizin tarımsal üretiminde yaşanan yapısal sorunlara kalıcı çözümler bulunmadan, sorunlu, sorunları dış alımcı politikalarla çözmeye yönelik kolaycı yaklaşımların hız kesmeden devam etmesi, haklı gerekçelerle kar elde edemeyen çiftçilerimizin üretimden vazgeçmesi sonucunu doğurmaktadır. Tarım alanlarının, tarımsal üretimin, çiftçi sayısının, kırsal alan nüfusunun sürekli düştüğü bu süreçte en büyük pay aracılara, tüccarlara ve sözleşmeli tarımla çiftçiyi taşeronu olarak kullanan büyük şirketler, market zincirleri ve ithalatçı firmalara gitmektedir. Gıda enflasyonu kavramıyla yaratılan algı yönetimi sürecinde tarımsal girdi fiyatları enflasyonun üstündedir. Tarımsal ürünlerin tarladaki fiyatı enflasyonun altındadır. Marketteki fiyat ise enflasyonun üstünde, üreten çiftçi para kazanamamakta, tüketiciler ise pahalı gıda tüketmek zorunda bırakılmaktadır. Bu durum ülkemizi önümüzdeki süreçte de ciddi anlamda gıda güvencesi ve gıda tedariki sorunuyla karşı karşıya getireceğine dair kaygımızı arttırmaktadır. Kaygılarımızı arttıran bir diğer durum ise iklim değişikliği, su kaynaklarının kirlenmesi, ormanların, sulak alanların ve ekosistemlerin tahrip edilmesi, tarım alanları ve meraların amaç dışı kullanımı, yoğun girdi kullanımına dayalı endüstriyel tarım, artan nüfus gibi sorunların yakın gelecekte su krizine, toprak kıtlığına ve dolayısıyla gıda krizine dönüşeceğini öngörmemizdendir. Bu olumsuz süre gidişe dur demek zorundayız. Her koşulda üretmeye devam etmek, üretimi ve üretim, üreticileri desteklemek zorundayız. Ülkemizde gıda krizi riskinden kurtulabilmek ancak üretim ekonomisini, sermayenin öncelikleri yerine kamusal çıkarları, kamu harcamalarında lüks ve savurganlığa dayalı yönetim anlayışı yerine tasarrufları, gündelik politikalar yerine planlı kalkınmayı önceleyen kamucu tarım ve gıda politikalarının ivedilikle yaşama geçirilmesiyle mümkün olacaktır. Bununla birlikte tükettiğimiz gıdaların güvenilir olmasının önemi, dünyada her yıl yaklaşık altı yüz milyon kişinin hijyenik olmayan gıdaları tükettikten sonra hastalanması ve önemli bir bölümünün yaşamı yitirilmesinden anlaşılmaktadır. Kamu sağlığını gözetmeyen, kontrolsüz üretimin yanında stokçuluk ve fahiş fiyatlar ile doğru, etkin ve hızlı şekilde mücadele edilmelidir. Gıda denetim sistemi bütünüyle ele alınıp, yaşanan sorunların ivedilikle çözülmesi bir zorunluluktur.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne bağlı Gıda, Kimya ve Ziraat Mühendisleri Odaları olarak açlığın, yokluğun ve yoksulluğun son bulduğu, hakça eşit ve adil paylaşımın olduğu bir ülke ve dünya özlemiyle bilimden, insandan, emekten, doğadan, kamu yararı ve toplum çıkarından yana tutumumuz sürecektir. Kamuoyuna saygı.
Gıda güvencesi, güvenli gıdaya ulaşım, bunların hepsi tamam. Ee, bunun paylaşımı konusunda sıkıntılar var. Fakat asıl dikkat etmemiz gereken, tüm dünyanın dikkat etmesi gereken, gıdanın soframıza gelinceye kadarki aşamasındaki temel nokta tarım toprakları. Bir toprakta yetişiyor gıda. Yani işleniyor kimyasal anlamda, işte katkı maddeleri konuyor. Yani daha böyle cazip hale getiriliyor sonuçta, soframıza geliyor. Ama ilk etaptaki konu toprak, tarım toprakları. Maalesef ki tarım toprakları son dönemde ciddi anlamda e, amaç dışı kullanımlar. E, artı e, tarımdan uzaklaşılan e, üreticilerin e, ürettiklerinin karşılığını alamadıkları, emeklerinin karşılığını alamadıkları için tarımdan uzaklaşmaları, kırsaldan kente göçler, baktığımız zaman ciddi anlamda tarım topraklarında e, bir üretim yapılabilecek ama yapılamadığını görüyoruz. Sadece kısa bir örnek vermek istiyorum. Sadece Türkiye'de son on beş yılda tarım anlamında farklı amaçlarla kullanılarak tarım dışına çıkarılan toprak miktarı dört milyon hektarın üzerinde arkadaşlar. Bu zamanla daha da derinleştiği takdirde güvenli gıdaya ulaşmak, normal gıdaya ulaşmak bile zor e, hale gelecek. Dolayısıyla öncelikle tarım yapılabilecek olan tarım topraklarımızın korunması konusunda sadece e, işte TMMOB ve ona bağlı odalar değil, tüm toplumun duyarlı olması gerektiğini düşünüyoruz biz. Bu anlamda da e, bir rakam vereyim bununla ilgili de. E, dört milyon hektarın üzerinde bir rakam ki son on beş yılda kayıp olan rakam Türkiye'deki tarımdan, tarım dışına çıkarılan. Bu Trakya'dan büyük bir rakam arkadaşlar. Hollanda'nın bir buçuk katı, Belçika'nın bir buçuk katı büyüklüğündeki bir alandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunu e, bu konuda esas dikkat etmemiz gereken konu elbette <clears throat> gıda güvencesi derken en başta tarım topraklarından başlamak gerekiyor. Suyumuzdan, suların kirlenmesinden, çevrenin kirlenmesinden, doğaya müdahalelerden başlamamız gerekiyor ki önce gıdaya ulaşalım, gıdamızı güvence altına alalım, sonra da güvenli gıda anlamında bunun peşinde hep birlikte koşalım diyorum. Teşekkür ederim.
Gelen e, tarım toprağını, yani ben buraya bir şey yapacağım, böyle çıkar.
Ee, şöyle izah edeyim.
Şimdi kanunla, anayasamızdaki kanunlarla korunuyor tarım topraklarımız. Ama kağıt üzerinde ve Toprak Koruma Kurulu dediğimiz bir kurul var. Bu kurul bütün illerde e, valilik e, makamının bünyesinde paydaşları var. İşte Ziraat Mühendisleri Odası, TEMA, e, Tarım İl Müdürlükleri, e, değişik e, gruplardan yaklaşık on iki on üç ayrı kurum tarafından bir Toprak Koruma Kurulu var. Bu kurul zaman zaman toplanıyor. Bu kurulda e, genelde şöyle bir işlem gerçekleşiyor. Tarıma, tarım toprağı olarak görülen bir alanın e, işte imara açılması, işte yerel yönetimlerden de temsiller var orada. Birçoğu ranta kurban gidiyor. E, biz her ne kadar birçok dava açsak da e, TMMOB olarak, ziraat mühendisleri ve diğer e, odalar olarak ne kadar dava açsak da, şerh koysak da bazen bu konuda e, farklı grupların etkileri daha fazla oluyor. Dolayısıyla şimdi burada burada baktığımız zaman çok net bir şekilde size söyleyeyim mesela.
İşte ben de burayı
İşte Real'in olduğu alanlar, şimdi Karataş yolunun e, sağa solu, bunlar da e, <clears throat> yolun sağa solundaki belli bir alan koruma altında, e, korumanın dışında diğer alanlar e, koruma altında.
Evet.
Ama bir bakıyorsunuz e, e, maalesef bir narenciye bahçesinin içerisinde amaç dışı farklı yapılar oluşturulabiliyor. Bunlar farklı yerlerde yapılması gereken, gerekirken orada yapılıyor. Bu tamamen şununla ilişkili, e, merkezi otoritenin bakış açısı, işte ağırlık koyması e, ve tüm şerhlere rağmen, karşı çıkılmasına rağmen e, işlemin yürütülmesi.
Teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi tarım arazilerine yapılaşma maalesef olmuştur. Ee, bu da neden kaynaklanıyor? Bugüne kadar yerel yönetimler olsun, genel yönetim olsun ki yerel yönetimlerde daha çok böyle e, düzenli bir imar planının hazırlanmadan tabiri yerindeyse yamalı bohçayla buraya bunu ben yapayım, buraya bunu yapayım diye e, bazı tarımsal alanlarımız yok edilmiş. Bunun yanında bir de kaçak yapılaşma var. Bugün e, Büyükşehir Belediyesi imarla ilgili bir çalışma yapıyor. Ve e, şunu söyleyeyim, Mersin'le birlikte e, Büyük Ova Projesi denilen yer yapılaşmaya kapalı. Ancak bir bakıyoruz ki yapılaşmaya kapalı olan yerde mahalleler oluşmuş. Kaçak yapılaşmalar oluşmuş. E şimdi ya oralar yıkılacak ki yıkıldığı zaman zaten tekrar tarımsal toprağa dönmesi biraz zor olur. Bunun çözümü için çalışıyorlar. Umarım iyi bir çalışma olur. Zaman zaman biz de katılıyoruz. Görüşlerimizi belirtiyoruz. Umarım güzel bir çalışma olur.
Bu tarım arazilerinden yapılaşmadan vazgeçilir. Bir daha bozulmamak üzere bir imar planı hazırlanır ve Adana'mız gerçekten yaşanır bir kent haline döner diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi, biraz önce dediğim gibi yamalı bohçayla işte bazı yerlere gerek rant uğruna gerekse kişisel çıkarlar uğruna bazı şeyler yapılmış bugüne kadar. Hepimiz bunu biliyoruz yani. Dolayısıyla bu konuda bir önlem alınması gerekir ki e, temennimiz bu önlemin alınması ve tarımsal arazilerin korunması e, yönündedir.
Ortadaki o e, bize bunu sunan kullanıyorlar. Yani ne dersiniz buna?
Aslında e, önemli bir soru sordunuz. E, bizim e, şu burada da yazıyor gördüğünüz gibi güvenli konusu temel bir insan hakkı olarak e, çerçevede ne siyasi ne politik e, ne de diğer e, uluslararası siyaseti de işin içerisine katabilirsiniz. E, bir argümanı olmamalı diye bakıyoruz. Yani insanların güvenilir gıdaya, altını çizerek söylüyorum, erişebilmelerini sağlayacak bir sistemin, bir e, mekanizmanın oluşturulması gerekiyor. Haklısınız, yani e, ekonomik e, koşullar insanların e, sadece gıdada da değil, bütün yaşamın her alanında e, konfordan taviz vermesini e, beraberinde getiriyor. Marka giysi giymezsiniz e, ama gene e, giyinme ihtiyacınızı bir şekilde e, karşılarsınız geliriniz oranında. Ya da konutta da böyledir. Güvenilir olması kaydıyla e, daha küçük bir konutta yaşamınızı idare ettirebilirsiniz. Ama ekonomik nedenlerle daha az besleneyin, daha güvensiz besleneyin gibi bir yaklaşıma eğer insanlar itiliyorsa burada e, çok ciddi bir ahlaki, etik, siyasi, ekonomik ne, ne, neresinden bakarsanız bakın sorun olduğu açık. E, dolayısıyla bu söyledikleriniz oluyor olmuyor değil. E, fakat e, alım gücü esas da e, belirleyici olmalı. Burada gıda fiyatları çok konuşuluyor son zamanlarda özellikle. Bunu işte perakende sektörüne yıkan bir yaklaşım da var. E, esas da ama e, çok basit bir ekonomik e, ekonomik kuralıdır. E, az olan şey e, pahalıdır. Siz yeteri kadar e, başkanım da ifade ettiği gibi tarım potansiyelinizi, üretim potansiyelinizi e, hak, hakkıyla e, değerlendirip üretiminizi e, maksimize edebildiğinizde e, ne bunun önünde stokçuluk e, kalır, ne e, işte gıdanın üretimden tüketime kadar ki zincir bu kadar e, fiyatların e, açılmasına, uzak, e, farklılaşmasına sebep olabilir. Esas da üretimin e, üzerinde durmak gerekiyor. E, ama söylediğiniz şey de doğru. Bu da biraz daha e, bu söylediklerimiz bir yana denetim mekanizmasının etkinliğine de bağlı. Çünkü e, Türk Gıda Kodeksi'nde bütün gıdaların üretim e, ve nitelik şartları belirlenmiş durumda ve Tarım ve Orman Bakanlığı da bu şartlar doğrultusunda e, denetimini gerçekleştirmekte, etkinliğini, e, eksikliğini konuşmak, bu başka bir konu. E, tak, taklit ve tağşiş e, haksız kazanca sebep olur. E, yani kaliteyle ilgili bu konuştuklarımız gıda güvenliğini de e, yanı sıra koyabiliriz. Yani kaşar örneğini verdiniz. Yani burada ürün telaffuz etmek çok doğru değil aslında. Çünkü o ürünün hak etmediği şekilde bir yargılamış oluruz. Herhangi bir üründen söz edelim. Herhangi bir üründe niteliğini e, e, bozmak ya da e, olmadığı, olmayan bir özelliği varmış gibi yansıtmak ticari bir aslında usulsüzlüktür. E, sağlığı bozan durumlar da olabilir. Sağlığı bozmasa bile o söylediğiniz konu e, haksız kazancı aslında gündeme getirir.
İşte adam yakalanıyor, e, her türlü sahtekarlığı yapmış e, gıdanın üzerinde. Hem insan sağlığına hem e, ticari kazanç anlamında haksız kazanç sağlamaya çalışıyor. Ama karşılığında bir ceza var. Bazen o cezalar bile uygulanmıyor. Uygulansa bile adam işine devam ediyor yani. Yani farklı bir takım, yani hukukun çalıştırılması gerekiyor burada. Cezaların da e, cezayla tabii ki e, terbiye etmek e, anlamında söylemiyorum. Cezaların da caydırıcılığı olması gerekiyor. Yani bugün Amerika'da e, bir vergi kaçıran birisi yakalandığı zaman yani işinden olur adam, iş, işini devam ettiremez, biter yani. Bizde de tam tersi göz göre göre işte farklı adalara, farklı yerlere e, vergi cennet paralar gönderiliyor, dolarlar oradan orada. Şimdi e, belki Türkiye geneline baktığımız zaman kuraklığın en son olacağı yerlerden bir tanesi Adana'dır diye düşünebiliriz. Çukurova'dır diye düşünebiliriz. Ama gerçek o değil. E, gerçek o değil. E, kuraklık iklim değişikliğinden kaynaklı. E, tüm dünyayı sarmış aslında ama belli alanlarda da çok ciddi anlamda e, artık e, kuraklık, e, ayak izleri, ayak seslerini duyuyoruz falan değil. Kuraklık bizzat göstere göstere geldi arkadaşlar. Yani bu yağış rejimlerinden farklı görebiliyoruz bunu. E, bunun dışında işte üretime yansımalarını görebiliyoruz, fiyatlara yansımalarını görebiliyoruz. E, değişik e, açılardan baktığımızda. E, bu bununla ilgili kesin tedbirlerin alınması gerekiyor. Bu tedbirlerin başında da e, su, özellikle suyumuzun e, düzgün kullanımı, verimli kullanımı ile ilgili. Burada e, Baktığımızda toplam kullanılan suyun yüzde yetmişlik kısmı tarımsal sulamada kullanılıyor. Yani bizim dışarıda tarım dışında kullandığımız su miktarı çok büyük miktarlarda değil. Bu yüzde yetmişlik kısmın da yüzde yetmiş beş sekseni vahşi sulama dediğimiz açık e, tarla sulamalarında kullanılıyor. Ya da işte açık kanallarda son e, tüketime ulaştırılıyor, e, sulama şeyine, e, bahçe sulamasına ulaştırılıyor. Bu konularda e, ciddi planlamaların yapılması gerekiyor ve hiç vakit geçirilmeden yapılması gerekiyor. Kapalı sistem devrelerin devreye sokulması gerekiyor. Suyun verimli kullanımı için damlama sulama sistemlerinin oluşturulması gerekiyor bu kullanımda. E, yağmur sularının belli yerlerde toplanmasına önem vermek gerekiyor. E, suyu kendi başına bırakıp drenaj kanal, drenaj kanalından tekrar denize ulaşmasına izin vermemek gerekiyor. Çok e, tedbir gerekiyor. Bunların hepsi bir konsept halinde, bir plan halinde, plan dahilinde değerlendirilmesi gereken konular. E, yansımalarına baktığımızda işte fiyatların artış göstermesi, gıda fiyatlarındaki e, yükselmeler, e, girdi maliyetlerindeki yükselmeler, bunların hepsi birbirini tetikleyerek karşımıza farklı e, konseptler olarak çıkacak.
Teşekkür.